Şimdi açsam pencereyi beklesem, sen gelsen. Olmaz ya. Hani geliversen, hani hiçbir şey sormasan, hani bir şey söylemesen, sussan, sussan, sussak, susmaların anlattığını dinlesek, sırt sırta otursak, katılasıya ağlasak, sormasak birbirimize sebeplerini, sarılsan, sarılsak, sarılsan ve yine hiçbir şey konuşmasak ama anlasak ne vardı sahi? Olmaz ya, hayal ya, hani diyorum ya olsa ne vardı?